Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. XP kasma serimizin yeni bir videosu ile karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar XP kasma videosu arasına her maç kazandıktan sonra transfer yapacağım ve transferleri de olabildiğince ligimizden yapmaya çalışacağım. Zaten hali hazırda bir tane transferim var. Şimdi bana sormuşsunuz neden 19. 18. liglerde oynuyorsun? Çok zevkli olmuyor. Arkadaşlar ben buradan coins biriktirip sizlere paket açılımı yapacağım. O yüzden yani başka bir sebebi yok. Lütfen başka yerlere çekmeyin. Diğer hesabımda 10. lige kadar çıktım. Durumlar söz konusu. O yüzden yani Gökhan abi niye böyle bir şey yapıyorsun diye sormayın. Sebebini daha önce de söyledim arkadaşlar. Oyunda XP kasmak için yapıyorum bunu. Yani başka bir sebebi yok gerçekten. Böyle bilginize sunayım sizin. Şimdi bak rakip hemen kaçtığı için arkadaşlar hemen ben buradan güzel güzel XP'mi kasıyorum. XP'mi yani bu 18. 17. ligler, 16. ligler bazen zor rakipler de geliyor. Geçen gün gördünüz. Sizleri yoran rakipler geliyor ama genel itibariyle kolay rakipler geldiği zaman arkadaşlar 1 saat içerisinde 2-3 lig çıkıp yani yaklaşık 40-50 elmas vesaire falan kazanıp arkadaşlar işin içinden gerçekten çok tatlı şekilde sıyrılabiliyorsunuz. Benim temel sebebim bu arkadaşlar. Yoksa 10. ligden ana hesabımla videolar atacağım. Size daha önce de söyledim atacağımı. O yüzden biraz beklemede kalın. Size güzel içerikler sunacağım yani. Ama öncesinde biraz bizim coins biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Coins, elmas biriktirmeden bizim paket açılımı yapmamız pek mümkün değil. O yüzden anlayışla karşılayacağınızı düşünerekten zaten böyle bir açıklama yapma gereği hissettim. Bakalım bu açıklamaların sonucunda ben sizlere güzel bir şeyler üretebilecek miyim? Hep birlikte bakacağız. Şimdi transfer listesinde oyuncu var. Süper Lig'den oyuncu var. Onu alacağım biraz sonra. Sizler de göreceksiniz. Ve alabildiğim kadar arkadaşlar ligden oyuncu almaya çalışıyorum zaten. Bir lig kadrosu oluşturacağım. Özellikle de bu sene Fenerbahçe'nin oyunu çok dominant. Ya gerçi dün Adana Demir de güzel oynadı ama Fenerbahçe çok gol atması açıkçası benim futbol seyircisi olarak ki Fenerbahçe'de değilim, bilenler biri Galatasaraylıyım. Beni mutlu ediyor. Darısı Galatasaray'ın başına, yani bol gollü maçları açıkçası ben de isterim. Fenerbahçe 13 gol attı. 6, 4, bir de 3 mükemmel. Ronaldo 2 geldi. Abi sen her maçını kaybetmişsin. Öyle mi görmüştüm ama bu biraz önceki rakipti.
Oh, and it's hit the bar.
2. Yani direğe de vurduk ama 2. Ya bu şekilde devam edersek arkadaşlar hiçbir şekilde problem yaşayacağımı açıkçası zannetmiyorum. Hadi bakalım. Şu anki skor bence gitti. Hemen transfer yapacağım. Nodirbek çık lütfen. %75'e 25 topla oynuyorum abi. Yani çıkmayıp ne yapacağım? Kurban olayım. Please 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 please. Nodirbek. Ana çıkmadı la. Vallahi çıkmadı. Biraz önce finalde oynadığım rakip gibi. 5 tane benim bu arada arkadaşlar. Efsanem var. Bunları harcamayacağım. Ne zaman harcayacağımı da yakın zamanda size söylerim. Abi çok güzel. 3.
Yapma Gökhan. Yani var ya çok acemice davrandım. Oysa çok da güzel pozisyonum vardı benim ya. Virgil. Kaçırdım De Bruyne. Çok güzel. Ronaldo bence 3 geldi. Bence 3 geldi ya. Biraz önce kaçırdık ama bu çok da kaçıracakmışız gibi durmuyor. Gene kaçırdık abi. Gelmiyor ki top ayağıma. Şimdi Ronaldo'ya doğru.
Great chance here. And
Çok güzel bir gol daha. 3-0.
that goal, his second of the match.
Gerçekten çok klas bir gol attık ama rakip ısrarla çıkmıyor. Transfer yapacağız abi daha. Transfer yapacağız. Gel abi gel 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 uzaklaştır. Arkadaşlar ben çok iyi bir şey yap. Bana şey diyorsunuz. Abi rakipler güçsüz. Arkadaşlar ben de biliyorum rakipler güçsüz. Yani benim videonun başında da söyledim. XP kasmaya çalışıyorum.
Let's hope the half-time period doesn't.
Yani içerik üreticisi değilsiniz. Üstlüklerde oynamak istiyorsanız tabii ki de oynayın. Benim üstlüklerdeki hesabım da var. Onunla ilgili videolar da gelecek. Hatta upuzun videolar gelecek.
What a well-timed tackle.
10. ligin tüm maçları diye sizlere video atacağım.
It's Messi with the ball.
Uzun ya yaklaşık ne kadar sürer bilmiyorum. Kaç maç sürüyor ki?
Conte, another great tackle.
Çok güzel. Yetişseydi var ya 4 geliyordu. Klase son. Abi işte bazı rakipler var ya sizin XP kasmanızı engelliyor. İşte böyle rakipler. Ne yapsanız çıkmıyor arkadaşlar.
Like him at all.
10 tane yene kadar çıkmayan rakipler biliyorum ya. Zaten 10 olunca zaten direkt otomatikmen.
Passed well. That's good link-up play.
Çok güzel. Gelir mi 4? Yok abi istediğim gibi oynayamıyorum ki.
Oh, well intercepted.
Daha doğrusu bir hani demoralize oldun mu gol atamıyorsun zaten. Free kick. Oyuncu değişikliklerimi yapayım. Marquinhos. Abi ben anlamadım. Kanka yani niye çıkmıyorsun ya? Valla merak da etmiyor değilim ha.
Well, the keeper was well beaten.
Ya Kante, Kante. Şaka gibi pozisyonlar harcıyorum. Şaka gibi. 70 dakika geride kaldı ve attım 3 golle, sadece 3 golleyim.
Is in possession.
Abi çocuk var ya nerede pres yapacağını bile biliyor ya. Yemin ederim helal olsun. Matip. Kante. Ya sıkılmıyordu abi. Gerçi oyunu 3-0'da abi niye çıksın ki? Yani çok da kötü değil bence. Haaland çok güzel yere gönderdik. Offside'dan çok güzel çıktı top.
By the goalkeeper.
Kornere çıktı. Yani böyle istediğim yere falan gitmedi ama şu an top kornere doğru çıktı. Tekrardan deneyeceğim. Ronaldo. Abi Van der Berg. Virgil bence gol.
Is this a goal?
Yani bir zahmet 4-0. Ama böyle çok istediğim gibi maç olmadı. Şimdi transfer yapacağız abi.
With his efforts for the goal.
Şurada transfer yapacağız çünkü rakipler çıkmıyor ve beni yoruyor. Çok zamanım da yok. 5'e gidiyorum.
Ya güya 5'e gidiyorum. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Vallahi var ya kafayı yemişim.
You've got to admire skill like that.
Güya 5'e gidiyorum ben.
We're into time added on now.
Kevin De Bruyne. Oo, olmadı. Macmillan. Şimdi tekrardan Macmillan. Ondan Antiste. Hadi abi bitir. Ana.
He should have been on target.
Gol yiyorduk la adamdan. Vallahi gol yiyorduk, helal.
Wide of the mark from the player.
Çok da güzel dayandı. Yani 4 gol tek Özbek. Helal olsun. Şimdi abi transferlere gidelim ya. Bence transferler biraz daha tatlı olacaktır. Buradaki rakipler bizi yoruyor. Bak sadece 2 maç kazandık. Daha üst lige doğru tırmanmak biraz vakit alacak gibi. Şimdi transfer. Saiz. Beşiktaş'ın oyuncusu. Bakalım Fener'den veya Galatasaray'dan bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. Trabzon'da olur. 4 büyükler kadrosu kuruyoruz. Kafali Koulibaly var. Lütfen ya. Vallahi lütfen yorma beni. Yani çok oyuncu var çünkü bulabileceğimiz. Julien Laporte, Chris Martin. Yani Coins'te hep harcıyorum ama bulamıyorum ki Benassi. Semi Ajayi biraz Osayi Samuel'e benzettim ama Advincula ile Alexander Dragovic var. Yok. 3707. Jack Grealish. Etebo. Mate de Zaynadane. Zidane gibi ismi var adamın. Ampodo ile Ruben Lima. Abi hadi ya. Owen Dale. Steven Zuber yok, bulamıyorum. Çok paranız olacak arkadaşlar. Öyle yani o kadar coinsiniz olacak ki siz hiçbir şekilde yani sıkıntı yaşayın. Bahoken var. Alvaro Negredo eski Beşiktaşlı. Justin Kluivert. Yani Galatasaray güya bir ara Kluivert'la da ilgileniyordu. Güya. Mertens falan da mı çıkmaz abi? Enzo Rocco. O da Beşiktaş'ta oynamadı mı? Abi full Beşiktaş gidiyoruz yemin ederim. Musaba ile McGinn. Jose Mari yok. 2072 coins'im kaldı. Jade Rodriguez, Luquinha kaldı. Halen bulamıyorum abi. Matias Rojas. Yani Çay Henrique yok. 85 coins olanı alabilirdim aslında da. Abi 1700 kaç coins'im kaldı ve ben halen oyuncu bulamadım ya. Akıl alır gibi değil. Çıkmıyor ya. Vallahi çıkmıyor. Balkovic bizim ligden. Çıksa da alamayacağız gibi. Jose Maria Callejon'du bu arada. Delefonte var. Abi işte benim en sevmediğim nokta bu. Yani o kadar coins harcayıp Kaan Ayhan var. Ya Kaan'ı da alsam para kalmıyor. Alalım abi. Türk. Hadi aldık.
Bari transfer listesine bir tane daha oyuncu düşürebilsek. Aha bulduk valla 805. Zeki'yi de bulduk. Hadi bakayım. Yani Zeki Çelik de alınıyor. En azından iki Türk oyuncu almış oluyoruz. Oy gelen rakibe bak ya.
The two sets of fans
Ya şansıma bakar mısın abi? Ben ne zaman üstlüklere doğru bir şey tırmanmak istesem, bir şey yapmak istesem olmuyor.
got an exciting match ahead. So we're underway here.
Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi.
Players really looking forward to this game.
Hiç böyle uğraşmak da istemiyorum aslında ama o da benim gibi XP kasıyor.
By the referee.
Yani çok muhtemel bu zaten.
Good ball.
Çok güzel aldık abi. Hadi gidersin.
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
De Bruyne.
Passed well.
Abi hiç bununla uğraşasım yok ya. Direkt çıkasım var aslında ama. Yani ben gol atarsam o çıkar mı onu da bilmiyorum.
The ball played back.
Çok güzel. Haaland. Bence gol.
Ronaldo, sensational goal.
Çok güzel. Abi iki tane daha atarsam belki bu rakip çıkar en azından. O da benim gibi XP kasıyorsa belki oynamaz buralarda.
Goalkeeper stood no chance.
Şansımızı denemeye devam edeceğiz. Şu an bir gol tek atabildim.
That's nicely played.
Hadi yapma. Virgil van Dijk.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper. Van Dijk with the tackle.
Eksik yakalasam. Çok güzel.
Alexander Arnold. He got a good hand behind that.
Abi yapma be. %99'u gol pozisyonuydu. Yemin ederim böyle bir şey yok.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Yani tam böyle %99 derler ya. Onun gibi bir şeydi.
Let's take another look.
Mükemmel yere gönderdim. Bir gol mü? Gol gol.
It's a tap.
2.
So easy from that range.
3'ü de bulmam lazım. 3'ü net bulmam lazım.
What a simple goal.
Ama yani almam şu an mümkün olmaz yani. Bayağı maç kazanmam lazım.
It's Messi with the ball. What a well-timed tackle.
Neyse abi 3 tane yani onu da almış oluruz ya. Problem değil. Oyuncu satma denilen bir şey olsaydı çok güzel olurdu da.
Good distribution.
Mükemmel yere Ronaldo 3 3 3 3 3 3 3 3.
It's Ronaldo.
Ya var ya yemin ederim tamamen
Salah. Has a crack.
bak benim yapamadığım adam tekte bir kere de yaptı ya. Böyle bir şey yok yemin ederim.
Well, as you can see, he was a long way out there.
Vallahi böyle bir şey yok.
Connected sweetly to put the ball in the back of the net.
Benim yapamadığım adam takır takır yapıyor vallahi, helal olsun. Ne diyeyim ki? Sanki oyunun acemisiymişiz gibi yapamadık yani onu.
A brilliant header.
3'ü atmaya çalışacağım şimdi. Umarım atabilirim.
A chance to have a better look here.
Bence bu 3 geldi ya. Çünkü çok boş bıraktı Haaland'ı.
That's into the box. And that's off target.
Abi fazlası gelmiyor. Yani ne yapsam gelmiyor. İlk yarı bitti.
And there's a half-time whistle. A great display of football between these two teams.
Sadece 2-1 skor şu an. Sadece ama fazlası değil.
Let's hope the half-time period doesn't slow things down. They're ahead, but all that can change. They'll have to work hard to keep their lead.
Abi çok güzel.
Well struck.
Mükemmel bir voley 3-1.
What a goal.
Yani Messi'nin voleysi de işe yaradı.
Time for the player managed to connect well and put the ball in the back of the net.
Ama işe yaramayan bir tek var. Biz bilmiyorum. 2 tane %99 kaçırdıktan sonra tabii.
Here's Van Dijk. Headed on.
4, 4, 4.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Adam bal bal. Yemin ederim adam bal.
Good play.
Aynı pozisyonları kendisi yakasa takır takır atacak ya da biz beceriksiziz öyle diyeyim. Adama bal falan diyoruz da.
Confident pass.
Ya biz beceriksizsek zaten. Beceriksizdir yani. Bunun başka açıklaması yok.
He cleared the ball.
Abi maç uzayacak ya. Ben herhalde videoyu kapatacağım gibi.
Matip gets it away.
Çünkü maç çok uzayacak.
Now De Bruyne.
Rakip ısrarla oynuyor. Ronaldo. Bak koştuğunu da gördüm.
And Handanovic saves.
Korner. Ya ben anlamadım abi.
Time for a fresh pair of legs here.
Hakikaten nasıl böyle dayana dayana oynuyorsun halen?
Whips in. They get it away from danger. Great pass.
Matip.
Is this a goal? What a finish!
Abi yok ya. Vallahi yok ya.